Sevgili dostlar, bu kurun son kaydıyla devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Berk bebeğe musküler distrofi tanısı için CPK istemiştik. Çok sensitif, spesifik, yüksek duyarlı özgüllüğü olan bir test istemiştik ve pozitif çıkmıştı ve bakmıştık ki bu hastalığın toplumdaki yaygınlığı çok düşük olduğu için, prevalansı 5000'de bir olduğu için pozitif tahmin ettirici değeri bu testin %50. Yani karar veremiyoruz. Bu çocukta hastalık var mı, yok mu karar veremiyoruz. Öyleyse diyoruz ki başka bir şey daha yapalım ve üst üste olasılıkları bindirmek suretiyle karar vermeye, gerçek kararımıza, son kararımıza yaklaşmaya çalışıyoruz. Zihnimizde işler hep böyle cereyan ediyor. Herhangi bir kararınızda böyle cereyan ediyor. Bu kursa katılmaya karar verdiğinizde de öyle olmuştur. Bu kursa katılmanız için önce bir ipucu gelmiştir size. Bir kurs var diye duymuşsunuzdur. Demiştiniz ki katılsam katılmasam %10 katılma lehinde belki. Sonra belki başka bir şey daha duymuşsunuz. Kurs falanca kişi tarafından veriliyor. Şu içerikleri var. Uzaktan eğitimle verilecekmiş gibi olasılıklar, ihtimaller üst üste bindiğinde zihninizde bir doygunluğa gelmiştir. Demişsinizdir ki katılıyorum. Herhangi bir tanı koyarken de, bir hastaya tanı koyarken de aynı şekilde. Hasta geldi, ağız kurumam var dedi. Sadece ağız kuruluğu olan insana biz diyabet tanısı koymuyoruz tabii ki. Ama diyabet aklımızın bir ucuna geliyor. Diyoruz ki ağız kuruluğu varsa %15 neyse erişkin bir insan bunda diyabet olabilir diye şüpheleniyorum. Sonra başka semptomlarını soruyoruz. Diyor ki beraberinde işte gecede tuvalete çıkıyorum, çok su içiyorum, kilo da kaybettim son zamanlarda vesaire. Bu ipuçlarını topluyoruz. Bunlar bizi belki %80'e götürüyor tanı koymak için. Ama gene tanı koymuyoruz, değil mi? Diyoruz ki ya senden bir de açlık kan şekeri isteyelim. Bir kan şekerine bakıyoruz. Kan şekeri de çıkıyor işte. Açlık kan şekeri 126, 127 neyse 130. O zaman diyoruz ki tamam %90, 99 neyse zihnimde bir yüzde oluşuyor ve bu zihnimdeki olasılıkla ben karar veriyorum. Hayattaki bütün kararlarımız bu şekilde cereyan ediyor. Bunu fark eden Thomas Bayes, Bayes yaklaşımı işte burada önümüze çıkıyor. Diyor ki bu matematiksel olarak tarif edilebilir. Madem böyle bir şey varsa ben bunu matematiksel olarak tarif. Oradan bir Bayes yaklaşımı diye aklımıza. Biz Bayes yaklaşımı tabii matematiksel olarak bu olasılıkları hesaplamanız gerekmeyecek sizin. Muhtemelen de hiç yapmayacaksınız. Ama zihnimizde bu işler nasıl cereyan ediyor, ne oluyor onu anlamanıza yardımcı olmak için bu sunumu yapmak istiyorum, paylaşmak istiyorum size. Şöyle örneklerim var. Mesela ateşle gelen bir çocuk düşünün. Ateşi var, size geldi.
Eğer siz ateş tanı koydurucudur değil mi? Ne için? Mesela otit diyelim ki orta kulak iltihabı. Bu forum tartışmalarında da ödevimizde de orta kulak iltihabını örnek vermişiz. Onun için bu giriş iyi olabilir diye düşündüm. Orta kulak iltihaplı bir iltihabı düşünme ihtimalimiz nedir? Ateşi olan bir çocukta. Ben Türkiye'de baktım %15 gibidir diyor. %15 civarında ateşle gelen çocuklarda orta kulak iltihabı olasılığı varmış Türkiye'de. Peki bu Afrika'da bir ülkede olsaydı, malaryanın yaygın olduğu bir ortamda olsaydı o zaman ne düşünecekti oradaki doktor? Belki ilk düşünmesi gereken şey belki orada %20-30 tam tersi otit değil malarya sıklığı var orada değil mi? Yüksek yaygınlığı. Ateşli bir çocukta belki malarya düşünecek ilk olarak. O zaman demek ki ilk olasılık bizim için önemli. Olayın toplumda görülme sıklığı önemli ki biz pozitif prediktif değer aracılığıyla bunun ne işe yarayacağını öğrendik, anladık. Bayes diyor ki bu yetmez diyor. Bu ön olasılığı kullanarak bir son olasılık daha hesaplaman gerekir senin. Yani elindeki bu %15 ateşi olan çocukta %15 otit olabilir. Öyleyse ben bir muayene edeyim. Muayene ettim. Muayenede başka bir bulgu daha gördüm. Kulak zarı bombe. Kulak zarının bombeliği de bana otiti ile ilgili bir ipucu veriyor elime. %100 tanı koydurmuyor ama kuvvetli bir ipucu veriyor. Ateşi de vardı çocuğun. Bunları üst üste bindirdiğimde benim olasılığım %15'ten başka bir yere gidiyor. İşte bunu formülize etmiş. Bunun formülü şöyle. Diyor ki post-test odds eşittir pretest odds, odds olabilirlik bölü olmam, olma bölü olmama olasılığı şeklinde çarpı olabilirlik oranı. Bunların ne olduklarını kısaca bahsedeceğim. Likelihood ratio, LR, olabilirlik oranına likelihood ratio diyorlar İngilizce'de. Demek ki olabilirlik oranıyla ön test odds'unu, ön test olasılığını değil yani odds'unu çarparsak o zaman post test odds'u bulabiliriz diyor. Olabilirlik oranı neymiş? Olabilirlik oranı testin teknik özelliklerinden sensitivite ve spesifiteyi bir arada değerlendiriyor. Çünkü ikisi de bizim için değerli. Sadece sensitivitesi yüksek bir test iyi olmayacağı gibi sadece spesifitesi yüksek olan, özgürlüğü yüksek olan bir test de iyi değil. İkisinin de yüksek olmasını, dengede olmasını istiyoruz. Onun için şöyle bir formül geliştirmişler. Duyarlılık bölü 1 eksi özgüllük eşittir likelihood ratio, olabilirlik oranı pozitif. CPK testi için bunu hesaplasak neydi? CPK testi için duyarlılık %100'dü, 1 yani, bölü özgüllük 99,98 yani 0,9998, o da eşittir 5000 çıkıyor.
Demek ki çok yüksek. Bunun bir sınıflandırmasını da yapabiliriz. Diyorlar ki testler için kabaca likelihood ratio, olabilirlik özel olasılığı açısından, oranı açısından hesapladığımızda eğer 2 ve üzerinde olabilirlik oranı varsa iyi bir testtir, kullanılabilir. 10 ve üzerinde ise mükemmel bir testtir. 2'nin altındaysa o zaman pek kullanışlı değildir diyorlar. Bu tablo bizim referans almamız açısından faydalı olabilir. 5000 çıktı. 5000 nerelerde? Ta yukarıda bir yerde. Bizim demek ki CPK mükemmel bir test tanı koydurmak için 5000. Şimdi tekrar hatırlayalım. Demek ki teknik ve klinik özellikleri vardı bir testin ve pozitif prediktif değer bize testin belli prevalanstaki ortamlarda değerini gösteriyordu. Ama sadece bununla yetinemeyiz demiştik. Bunun üzerine tanı koymak için yeni ipuçlarını da eklememiz lazım. İşte onu Bayes teoremi aracılığıyla yapabiliyoruz. Ön test olasılığını olabilirlik oranıyla çarpmak suretiyle son test olasılığını buluyoruz. Bakın bir tane örnek yapalım. Şimdi ön test odds'umuzu hesaplamamız lazım tabii. Biz ön test olasılığını biliyoruz. Ne? 5000'de 1. Yani 0.0002. %0.2. %0.2. Bu ön test olasılığı. Ön test olmamasılığı, yani olmama durumu ne? O da 1 eksi şu değer. O da şurada yazdığımız 0,9998. Bunu buna böldüğümüz zaman demek ki pretest, ön test odds'u bulduk. Bunu 5000 ile çarparsak o zaman da post test odds'unu bulabiliriz. Post test odds'u da burada 1,00 1'e yakın bir değer olarak çıktı. Post test odds'u post test olasılığa diye geri çevirmek için ne yapmamız lazım? Burada bu sefer bizim odds'umuz odds bölü 1 artı odds dememiz lazım ki o zaman da post test olasılığı bulalım. Bu da %49,99 olarak karşımıza çıkıyor. %50. Zaten biz pozitif tahmin ettirici değerden bunun %50 olduğunu görmüştük. %50'ye yakın olduğunu gene aynı şekilde Bayes yaklaşımından da hareket etsek %50 civarında çıktığını görebiliyoruz. Doktorlar bu şeyleri pek sevmez diye böyle odds'ları işte birbirine dönüştür yok, ondan sonra ön test, son test yap diye bir de nomogram geliştirmişler. Nomogramlar Ölçekleri orantılandırılmış şeyler, tablolar, grafikler, bunları kullanarak daha kolay karar verebiliyoruz. Bakın şöyle yapabiliriz. Ön test olasılığımız bizim musküler distrofi için ne? 5000'de 1. Ta şurada yukarılarda bir yerde 0,0002. Şurada. Kırmızı bir nokta koydum oraya ben. Ondan sonra olabilirlik oranı ne bu test için? Olabilirlik oranı o da 5000. 5000'de 2000'in üzerinde yukarılarda bir yerde. Buraya da bir nokta koydum. Ondan sonra bu iki noktayı birleştirirsen diyorsan, bunların ikisini birleştirsen basitçe senin son test olasılığını bulabilirsin. Onun da %50 olduğunu böylece gördük. Şimdi bu %50 bana yetmez tabii karar vermek için. Ne yapacağım? Sonraki adım ne? %50'ye bu sefer bir nokta koyacağım. %50 burada, %50'ye bir nokta koyacağım. Ve yeni bir test yapacağım. Yeni testim ne olsun benim? Yeni test hastayı muayene etmek ya da baba anamnez alıp babasında aile büyükle erkek tarafında diyelim ki bir musküler distrofi kas problemi var mı sormak. Sorduk, dediler ki bunun amcalarında işte ailede ikinci, üçüncü kuşak gerilerde gene kas hastalıkları vardı. O test nedir? O anamnez testinin değeri nedir? Likelihood ratio'su. Onun da bir likelihood ratio'su var. Diyelim ki onun likelihood ratio'su 5 çıksın. Şöyle şuraya bir nokta koyduk. Bu sefer bu iki çizgiyi tabii ki birleştireceğiz ve nereye varacağız? Bizim son test olasılığımız %80'e varacak. Diyeceğiz ki %80 bu çocukta madem ki baba tarafında bir yerde kas hastalığı varmış, o zaman %80 oldu. %80 de yetmez mi sana tanı koymak için? Yüzde daha yukarı çıkmak istiyorsun. Bu sefer gelirsin, tekrar başa dönersin. %80'i buraya alırsın ve yeni bir test yaparsın. Ne yaptın? Çocuktan biyopsi aldın ya da genetik analiz yaptın ve genetik analizinde diyelim ki şeyi çok yüksek. Likelihood ratio'su, olabilirlik oranı, her bir testin olabilirlik oranı vardır. Hesaplanabilir. Sensitivitesi ve spesifitesi hesaplanabiliyorsa hesaplanabilir. Buradan hareketle tekrar böyle hesaplarsın ve %100'e yakın neyse belki tam %100 olacak şekilde bir olasılık elde edersin. Belirsizliği kaldırabilme, tahammül edebilme durumuna göre kişinin, sağlık çalışanının bir noktada der ki tamam, burada yeter, ben burada tanı koyabiliyorum. Özetleyecek olursak, son mesajımız ne? Bu ders içerisinde tanı testlerinin değerlerinden bahsettik. Tanı testlerinin hata payı olduğunu, %5 civarında dedik, hata payı olduğunu söyledik ve gereksiz test istemek suretiyle insanları riske atabiliriz. Buna dikkatli olmamız lazım dedik. İkincisi, bir klinik uygulamada testlerin teknik özellikleri ve klinik özellikleri vardır. İkisine de dikkat etmemiz lazım. Teknik özellikleri duyarlılık ve özgüllüktür. Bunlar pek değişmez. Ancak pozitif tahmin ettirici değer gibi özellikleri, klinik özellikleri hastalığın toplumdaki yaygınlığından, prevalansından etkilenir. Dolayısıyla buna da dikkat etmemiz lazım. Ayrıca bu son ders boyunca ne gördük? Tanı testlerimizi üst üste koymak suretiyle son yargıya, bir karara varıyoruz. Buna da Bayes yaklaşımı diyorlar. Bayes yaklaşımı ön test olasılığını bir olabilirlik oranıyla çarpmak suretiyle son test olasılığını bulmamıza yardımcı oluyor. Evet efendim, bu bilgileri klinik uygulamalarınızda başarılı bir şekilde kullanmanızı diliyorum ve kursumuza katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Böylece Biyoistatistik Kuru'nun 3. kursunun 3. kurunu da bitirmiş olduk. Başka ortamlarda, başka derslerde buluşmaya diliyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum.